Mücadele başladı. Başarılar Beşiktaş. Onur. Sağ çaprazdan gören bir noktadan serbest vuruş kullanıyor Beşiktaş. Doğrudan kaleye, top farklı dışarı gitti. Enbiya çevirdi içeriye. Yanağlara gitti top. Onur. Mustafa. Mustafa Kenan'a güzel bir pas verdi. Ve ilk yarıda son düdükte geldi. İlk yarı sonucu 0-0. Beşiktaş başlayacak ikinci yarıya. İkinci yarı başladı. Erhan. Ramazan. Mücahit çevirdi içeriye doğru. Savunma engelledi Mücahit'i. Uzaklardan Onur'dan bir şut. Savunma. Kenan bıraktı sol tarafı arkadaşı Mustafa'ya. Mustafa Ethem Erboğa. Ortaladı Mustafa içeriye doğru. Güzel bir top. Son hamle Erhan'dan olmadı. Taç atış kullanıldı. Mustafa. Mustafa'dan şık hareketler. Mustafa doğrudan kaleye. Ve çok güzel bir gol. Gol geldi. Beşiktaş Mustafa'nın çok şık golüyle, mükemmel golüyle 1-0 öne geçiyor. Kasımpaşa karşısında. Mustafa Ethem Erboğa çok şık kaydetti. Direğe çarptı top ve Mustafa takımı 1-0 öne geçirdi. Kasımpaşa takımı soldan geldi ve gol de geldi. Gol de geldi. Kasımpaşa takımı maçın son anında Can'la maçı 1-1'e getiriyor. Süleyman'dan Furkan'a doğru Taha girdi araya. Evet, karşılaşmada son düdük. 1-1'lik maç sonucu.